Var
Hadi oyna bakalım. Anne de yavaş yavaş iş yapalım bence, değil mi? Şuraları toplayalım. Koltukları bir silelim. Koltukları ne zamandır silmiyoruz. Toz alalım. Hava kapkaranlık. Yağmur yağacak bak. Kesin yağmur yağacak Mete. Evet. Biraz da serin. <laughs>
Ben yapmadım.
Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Anne.
Annem.
Ver.
Bir dakika, bir dakika.
Anne.
Bir şey bakacağım. Bir dakika annem.
Oyun oynuyor.
Ama bak bütün halıyı ittirdin zaten halı.
Bas.
Nereden çıkacağız? Ben çıkmak istiyorum.
Ben oyun oynayayım. Of iyi çıkayım.
Bir şeye bakacağım. Sonra oynasan olmaz mı?
Olmaz.
Nasıl olmaz? Nasıl çıkacağım buradan?
Olur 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 olur.
Heh. Çıkamadık. Bak şimdi.
Bu da.
Ne? Sadece o değil. Başka da var. Bak şimdi ben sana göstereceğim.
Amalengo.
Yavaş yavaş iç.
Aman lanet içiyorum.
Evet. Şöyle tostlarımızı koyalım. Dur. Kaç tane yiyeceksin? 3 tane yiyecek misin?
Ben
3 yiyeceğim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım be Dodo.
Evet arkadaşlar, bugün çok işimiz var. Bugün dün mutfağı temizledim. Bugün içeriki odalardan devam etmeyi düşünüyorum. İlk önce oturma odasından devam etmeyi düşünüyorum. Ondan sonra arka odalara devam etmeyi düşünüyorum.
Ya.
Bu arada benim hatam. Lütfen kusuruma bakmayın. Bazılarınız şey yazmışsınız. İşte onca mutfağı temizledin, üstüne kızartma mı yaptın diye. Hayır arkadaşlar. O kızartma olayı ondan önceydi. Ama ben sıralamayı yanlış yaptığım için bir daha da değiştiremedim. O yüzden o şekilde yayınlandı. Lütfen kusuruma bakmayın.
Kusura bakma.
Mutfağı ondan sonra temizledim yani. Hani o kadar daha uğraştıktan sonra kızartma yapmam tabii ki de. <laughs> O kadar kafayı sıyırmadım daha. Sıralama benden dolayı yani. Birkaç günlük vlogtu o. Hiç vlog yayınlamamaktansa dedim ki yayınlayayım. Öyle yani canlar, orada bir yanlış anlaşılma var. Şimdi tostlarımız olsun. Ondan sonra Mete ile bir karnımızı doyuralım.
Bir daha işlerimize başlayalım. Bugün oturma odası dediğim gibi sırada var.
Başlıyoruz.
İlk önce oturma odası, ondan sonrasında diğer odaları tek tek devam edeceğiz. Dün mutfakta çok uğraştım. Mutfağa saat 12 falan bir başladım. Akşam saat 5.30 falan da çıktım yani. Gerçekten içini dışını, buzdolabını vesaire hiçbir yersi kalmadı. Ama temiz oldu. Şimdi birazdan şurayı da bir boşaltayım. <laughs> Strohhalm ne hale gelmiş. Bu çöp. Bu arada çöpü de çıkartmam lazım. Balkona koyayım şimdilik. Daha sonra atarım. Çünkü şu anda atamam. Böyle yani canlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Valla burada havalar soğudu arkadaşlar. Şu anda yani soğudu dediğim normal şartlara göre yani soğuk. Ve bayağı bir serin oluyor akşamları artık. Bakalım. Bugün hava kapkaranlık. Gündüz vakti yine lambayı açmak zorunda kaldık. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Bu arada buzdolabının kapağını da yıkadım. Böyle böyle böyle. Şimdi şunlar bir olsun. Zaten çabuk olacaklardır büyük bir ihtimalle. Yine ben bu kapıyı açtım. Öteki kapı tersime geldi açıkçası. Tersime geldiği için de hiç şey yapmadım orayı. Öylece kapattım tekrar. Çünkü alışkın değiliz o tarafa. O yüzden de dedim hiç şey yapma, bir de orada hani çıkartıyoruz. Komple içeri girecek diye düşündüm. Bazılarınız da o kapıyı komple çıkarsam diye yazmış. O zaman daha kötü. O zaman hem o tarafa gidecek yaptığım yemek kokuları, hem bu tarafa gidecek. O yüzden tabii ki de çıkartmıyorum ama o kapıyı komple böyle yok etmeyi düşünüyorum duvar şeklinde. Bakalım, bir türlü oraya göre bir şey bulamadım. Bazılarınız folyo falan dediniz. Folyo falan denedim ben oraya ama olmuyor arkadaşlar. Folyo tutmuyor orasını. Halıyı da bazılarınız beğenmişsiniz, bazılarınız beğenmemişsiniz ama benim şu anda yapabilecek bir şeyim yok. Hatta bazılarınız şu tarafa doğru uzunlama yay diye demişsiniz ama bilmiyorum, pek emin değilim. Oraya sığmaz diye düşünüyorum. Hani burada çok kirlenir diye yazmışsınız. Evet biliyorum. Farkındayım ama bu halı makine atıp yıkanılabilen halılardan.
O yüzden şimdilik böyle bıraktım bakalım. Tabii ilerleyen zaman benim eserliliğim de belli olmaz. Halıyı zaten normalde biliyorsunuz sevmiyorum. Hatta bazılarınız bana söyleniyor evsiz halı da ev, halıda ev olmaz mı? <laughs> Evde halı olmaz mı diye, ama ben dediğim gibi sevmediğim için, pek hoşlanmadığım için sevmiyorum ya. Ne yapayım? Elimde olan bir şey değil. Evet arkadaşlar, biz karnımızı doyurduk. Şimdi oturma odasına geçtik. Metehan dört gözle süpürecek diye bekliyor. Ama azıcık beklemen lazım.
Ben çok süreceğim.
Tamam.
Onlar iniyor.
Şimdi yastık kılıflarını çıkartıyorum.
Onlar iniyor.
Onları yıkayacağım.
Süreceğim. Onlar iniyor.
Az bekle.
Ama
Kenara koyalım. Şöyle. Halının haline bak Mete. Halının haline bak. <laughs> Mezara gel. Evet. Büyük yastıkları da söküyorum arkadaşlar. Çünkü yıkanacak.
Neden?
Yıkayacağız.
Ben kırmızı yapmadım işte. Ben kırmızı yapacağım.
Sen temizlik yapacaksın.
Evet. Sen kırmızı yapma. Ben iyi yapıyorum.
Hoppa, kumandayı düşürdük.
Kumbadan mı?
Aha.
Süpürüyor, süpürdü, süpürüyor. Süpürdü.
Bu yastıklar da hiç iyi değil ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet.
Büyükle yastıklar, büyükle yastıklar, büyükle yastıklar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir su hazırladım. İçerisine sıcak su. Bakayım bu kapak böyle olacak mı? İşte idare eder ama bir bununla deneyeceğim. Ona eğer olmazsa bir büyüğünü aldım. İçerisine biraz Asperox mavi, Asperox demişim. Sarı güç ve sarı gücün diğerini şey yaptım. Şimdi bu kapağı bu şekilde bunun üzerine yapacağız. Ondan sonra da bu şekilde
Oluyor.
temizleyeceğiz. Oluyor ama bununla biraz zor oluyor. O yüzden bunu yapacağım. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bunu kim dediyse daha kolay oluyor diye.
Ben de şu
Onu ben öpüyorum buradan. Hep yalan söylüyorlar bize. Hep bizi kandırıyorlar. Nefes nefese kaldım. Görüyorsunuz kapakla yaptığım halde. Şimdi size etkiyi göstereceğim. Bakın.
ben
Burası sildiğim taraf. Ha şeylerde, şu köşelerde falan gerçekten çok iyi. Temizliyor arkadaşlar. Temizliyor ama şöyle söyleyeceğim, yine de güç gerektiriyor yani. Öyle hani üstünden geçeyim de bilmem ne temizlensin yok. Diyorum ya, bizi kandırıyorlar. <laughs> Burası temizlenen taraf. Burası da pis olan taraf. Tabii ki de fark var. Şimdi bu tarafı da sileceğim. Bu yanlarını daha silmedim. Bu taraflarını falan sildim. Arka tarafını da sildim. Dirseğini de sildim. Bu kenarlarını artık en son geçeceğim. Vallahi diyorum ya, kim diyorsa yok şöyle pratik temizlik, böyle pratik temizlik, yalan, inanmayın. Gücünüz yetiyorsa yapın. Ter içinde kaldım. Neyse ben şimdi şu tarafı da hemen hızlıca yapayım. Ondan sonrasında bakalım kuruyunca nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir pislik çıkacak. Evet arkadaşlar. Suyu görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu hemen tekrar yine dolduracağım.
Evet arkadaşlar, koltuğu da geri çektim. Şimdi bu tarafları falan sileceğim. Bu arada bakın eski resimleri tekrar astım. Çünkü öbürkü yere indi. <laughs> Zaten zor duruyordu, yere indi. O yüzden burasını tekrar böyle yaptım. Şimdilik bu resimler var içerisinde. Şu aşağısı sanki biraz yamuk gibi gidiyor. Ama pek emin de değilim. Bilmiyorum. Neyse şimdilik kalsın bakalım böyle bu şekilde. Oh, yoruldum sanki, daha buraları silinecek, süpürülecek, toz alınacak. Ondan sonra inşallah işimiz bitmiş olacak. Makine de daha bitmedi. Çalışıyor. Ama koltuklar üstünden de süpürgeyle geçtim. Bakalım inşallah kuruyunca temiz olur diye ümit ediyorum. Suyu gerçi gördünüz ama parmak uçlarım acıdı şey yapayım derken. Böyle yani canlar, şimdilik bilmiyorum, şu aşağısı bana bayağı bir yamuk geliyor ama şu anda yapabilecek hiçbir şeyim yok. Evet arkadaşlar, oturma odam çok şükür bitti. Yastıklarımı geçirdim, yerleştirdim. Halımı da üstün körü sildim. Bu halıyı zaten değiştireceğim büyük bir ihtimalle. Çünkü orası burası bayağı bir kıvrılıyor. Yerlerimi sildim şimdi. Buranın tozunu da aldım. Şu anda o yüzden girmiyorum. Camın tozunu da aldım. Vallahi gayet tertemiz oldu.
Ama yoruldum diyebilirim size. Ama tertemiz oldum. Şimdi tabii ki de ben bu tarafa geçeceğim. Ama ilk öncelikle ne yemek yapacağız onu düşünüyorum. Bu arada parmağım.
Ben de bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun bu arada?
Ben dedim, çorba peynir.
Heh. Tamam, peynirli çorba yapacağız bugün. Sabahtan beri söylüyor peynir çorba diye. Metehan da odasında oyun oynuyor. Hiç beni rahatsız etmedi.
Anne dikme geldim kemik.
Evet annem. Hiç beni rahatsız etmedi çok şükür. Kendi kendine oynuyor. Ben de o sırada işimi yaptım. Banyom falan temizlenmesi lazım. Ondan sonra size banyoyu şöyle bir göstereyim. Şu yukarısı vesaire. Hepsi toparlanması gerekiyor. Aşağısı deseniz öyle. Yatak odasını hiç görmeyin zaten. Yani çamaşır çamaşır çamaşır. Buradaki çamaşırları falan da hep yıktım. Hepsi ayrılacak yine. Türkiye'den geldikten sonra karıştı. Orası deseniz öyle karma karışık. Bu arayı da toparladım. Sildim güzelce. Şimdi kapıyı falan da sildim. Buraları sildim. Buradan itibaren daha yok. Bu arada burası tıklım tıklım doluydu. Burayı boşalttım. Ondan sonra kışlık ceketleri de astım artık. Burayı da düzenledim. Bu şekilde. Vallahi iyi oldu. Şimdi ve duvarı biraz <laughs> sildim. Çıkabileceği kadar artık. Burada Özgür'ün el izleri vardı. Çok işten sonra geliyor, buraya dayanıyor. O yüzden bu arada bu kapak böyle kendi kendine tekrar açılıyor ama ne yapsam bilmiyorum. Neyse, şimdilik durum bu arkadaşlar. Burası da tamam. Burası da tamam. Mutfağı da dün yaptık zaten. Şimdi Özgür'e telefon açtım. Dedim ki ne yemek yapayım? Adamların ne kadar yardımcı olduğunu biliyoruz sanırım. Bu arada bunu makineye atacağım. Ne istiyorsan onu yap dedi. Ne kadar çok yardımcı bana, görüyorsunuz değil mi? Şimdi ben de ne yapayım ne yapayım diye düşünüyorum. Ama bir çıkış yolu bulamıyorum ve göremiyorum. Fasulye yapacağım, ne yapacağım? Yani başka <laughs> kendi kendine olabilecek bir şeyim yok şu anda. O yüzden fasulyeyi koyayım. Kaynasın. Yatak odasını demişim. Çocukların odasını da toparladım, sildim, tozlar alındı. Dolapları, en önemlisi dolapları düzenledim. İyi oldu. Şimdi yerler kurusun. Ondan sonra bir daha burası da bitmiş bulunmakta. Kaldı bir tek şurası ve şurası. En büyük iş zaten yatak odasında. Dediğim gibi ona ekstra video çekeceğim büyük bir ihtimalle. Çünkü orada bayağı ayıklanacaklar var, makyaj malzemeleri var vesaire. Bu arada fasulyelerim de kaynıyor. Bir de size bakın ne göstereceğim.
Biliyorsunuz ki biz bu kokulardan devamlı alıyoruz. Çubuk kokuları biliyorsunuzdur hepiniz. Benim ikisi de bitmiş. Bir tane de içeride var İpro'nun. Onu da doldurdum. Bunu da doldurdum. İçerisine su koydum ve daha sonra da yumuşatıcıyla, yani buraya kadar su koydum. Üzerine de yumuşatıcıyla doldurdum. Ve şu anda o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Atmayın yani. Gidip yenisini almayın. Ben artık almıyorum. Çünkü aynı işlemi görüyor. Bu da benden size küçük bir tavsiye olsun. Özgür bugün erkenci. Saat 2 Özgür eve geldi. Hayret edilecek bir şekilde.
Almanya'ya gitmedim ki.
Yarın Almanya'ya mı gideceksin?
Güzel.
Evet, onun şeylerini aldın.
Hmm.
Ben de almaya gideceğim.
Ondan erken geldi.
Sen Almanya'ya gidemezsin Metin.
Aa.
Ben bugün alacaktım seni.
Şimdi mi?
Şimdi gitmiyorum ben eve. Eve geldim. Şimdi işe mi gidiyorum? Bak bakalım iş kıyafetleri var mı üstünde?
Yeni oynayacağız, baba alacak.
İnşallah.
Baba.
Ama okula gideceksin ya sen.
Şurada mi?
Evet, şöyle gideceksin ya.
Ama lütfen.
Ama olmaz ki be ya ben. Yakın yer olsa götüreyim seni. Arabanın içinde de bırakamam ki ben seni. Bir de o var yani. Bak bakalım beyaz var mı? Kaç tane beyaz olmuş bak bakalım.
Ben bu yana var.
Hı. Başka?
Mustafa, bu yana, bu yana, bu yana, bu yana, bu yana, bu yana.
He. Çok mu var? İyi, farbe yaparsın sen, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Özgür geldi, temizlik bitti. <laughs> Yatak odasını öylece dolabı toparladım. Yerlerini falan silmedim. Artık yarın orası. Turşu çıkarıyor. Öbürküler olmadı mı acaba ya?
Olmuş.
Çok tuzlu bu sefer. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yemeğimizi yedik. Ortalığımızı toparladık. Bulaşık makinesini de yerleştirdim ve çalıştırdım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür <laughs> konuşamadım. Teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Bay bay.